Çağlayan Dergisi Nisan iki bin yirmi beş sayısında yer alan Salih Şeref Duran'ın kaleme aldığı Soframızda Çöl Kumu, Demir Devridâimi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yeryüzü sofrası sayısız nimetlerle her an donatılıyor, titizlikle temizleniyor, kusursuz bir disiplinle taşınıyor, dönüştürülüyor ve yeni formlara kavuşturuluyor. Afiyetle ısırdığımız bir elmada aslında güneşi çiğnediğimizin, Karadeniz'in sevecen hamsisinde Sahra çölünden savrulan demir, kalsiyum ve fosfor gibi minerallerle zenginleştirilen kumları yediğimizin farkında mıyız? Bir anda şaşırmış olabilirsiniz. Hamsi yerken nasıl oluyor da çöl kumunu yemiş sayılıyoruz? Bunu anlamak için hayati bir element ve özel şartlar dışında çözülmesi oldukça zor olan demirin canlılarda kullanılabilecek bir hale gelmesi için hangi yollardan geçirildiğine bakmak gerekir. İçerisinde demir bulunan toz zerreciklerinin çöllerden fırtınalarla yükseltilmiş havaya bindirilip binlerce kilometre ötede kendisini bekleyen canlılara gönderilmesi sıradan tesadüflerin veya akılsız tabiat kuvvetleri olan rüzgarların eseri olabilir mi?